Merhaba arkadaşlar.
Merhaba arkadaşlar.
Evet, Gaye Belis'le bahçemize geldik.
Ayvaları toplayacağız.
Ayvamızı toplayacağız, ayvalarımızı.
Bahçemizden bunları kapatacağız.
Evet, ayvalarımız sararmışlar.
Ayvaları evde yiyecek miyiz?
Evet, yiyeceğiz. De iyice olmamışsa biraz da evde olacaklar. Artık kış geldi çünkü.
Hı hı.
Değil mi? Soğuk artık.
Sen çıkarsana.
Dur, baban geliyor. Baban toplasın. Ben çekiyorum. Tamam mı?
Babam kucağıma alsın, ben kopartayım.
Sana mı toplasın baban?
Hı hı. Hadi. Hangisini kopartalım önce baba?
Çek bakalım kapat. Ben tutayım ağacı sen. Heh.
Koparttım.
Evet. Bir tane ayvamız.
Bunu da kapat.
Bakalım şöyle.
Heh.
İşte.
Sarı sarı ayvalar. Hep, hepsi benim, bana sığmaz ki elime.
<laughs> Yere.
İki <laughs> tane oldu. Evet, yere koyalım, sonra alalım. Şöyle.
Yere atayım mı?
Atma yere. Bana ver, ben yere koyarım.
Alay.
Ver bana.
Hı.
Ay, baş.
Evet, onu da verin. Bunları da koyalım. Dört tane.
Baba.
Hı hı. Tamam. Hı.
Ver bakalım.
Şurada var. Hı.
İki tane daha var.
Evet.
Evet, son ikiyi de alalım.
Kapat. Hı.
Baktım.
Aferin. Hı.
Bir.
Bir tane kaldı.
On dokuz.
Evet, önce geldiğimizde daha yeşildi sanki. Ay, düştü yere.
Beş. Al onu.
Ve
Al Gaye onu da.
Hı.
Koyalım.
Tamam.
Sekiz tane ayvamız var. Değil mi Gaye?
sayayım. Bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz.
Say bakalım. Sekiz tane.
Hı hı.
Evet. <laughs> Evet, tamam, öttürme. Eve gidince en büyüklerinin birini bakalım. Olmuş mu olmamış mı? Biraz da evde olsunlar değil mi?
Hı hı. Ben de tutayım şuraya.
Tamam, tütünü de oraya koy.
Ee, başta ne var bakalım mı anneden?
Başka yok ki annem.
Bir bakalım. Gel.
Tamam.
Gidip abime bakalım.
Nereye bakalım?
Abime.
Abinin olduğu yere mi bakalım? Evet, abinin olduğu ağaçlarda ayva yoktu herhalde.
Bakalım mı?
Bakalım orada ayva var mıymış diğer ağaçlarda. Yan tarafa geçelim.
Şuradan geçen de burada yol var.
Tamam, ben seni takip ediyorum.
Buradan. Buradan.
Evet, bu ağaçlarımızda ayva yok. Ayva ağacımız var mı bakalım aşağılara doğru.
Bunda yok.
Aa, burada yok annem. Gel yine de aşağı doğru bir inelim bakalım var mı? Görünenlerde yok ama.
Burada yok. Anne.
Annem.
Yine ayva alıp yeriz değil mi?
Evet annem yok burada, gel çıkalım.
Nereden çıkmıştık unuttum.
Dümdüz yürü aşkım.
Yürüyeceğim.
Yavaş koşmadan.
Buradan gidiyoruz anne. Ben unutmadım sefer.
Evet arkadaşlar, ayvalarımızı topladık. Eve gidince de yiyeceğiz bakalım. Olmadıysa biraz daha duracaklar evimizde.
Aa bakın. Mısır düşmüş.
Evet, oraya mısır düşmüş annem.
Hı hı.
Evet, görüşürüz Gaye Belis.
Görüşürüz. Bay bay.
Bay bay.
Bay bay.